Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Elime yeni bir key geçti. Hatta şuradan göstereyim. Onu birlikte oynayalım istedim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kırmızı bir level 1 çıkmış. Güzel 652k BP'si var. Bunun zorluğu neymiş bakalım. Bir tane Twisted Psychopath çıkacakmış. İkinci wave'den sonra. Physical damage şeyleri physical damage'dan daha az hasar yiyeceklermiş. Şu bir tane bir Aurate Inquisitor diye bir mob çeşitimiz var. Bu bloklanmayacakmış. Bu zor bu arada bloklanmaması. Arkaya kaçabileceği anlamına gelir. Kesmemiz lazım yani. Sonuncusu da yine Scorched Destroyer'da doğduktan sonra tekrar ilk 10 saniye boyunca bloklanamayacakmış. Buraya güzel bir takımla girmek lazım o zaman. Hangi şeylerden çıkacağını bilmiyoruz. Yine şuradan takımımızı ayarlayalım birlikte. En son arenaya yapmaya çalışıyordum da itemleri biraz bozuk. Muhtemelen onu düzeltmem lazım. Ingrid'in alalım. Ne eksikti ki başka ya? Artifact yok. Onu da şöyle yapalım bir dakika. Seti kayıtlı olması lazım. Ayak tut kalsın şimdilik. Onlara ihtiyacımız yok zaten, almayacağız içeriye. Evet, şimdilik nasıl bir takım yapalım? Aslında Nightmare takımı alsak da olabilir bu arada buraya. Ama AoE lazım. Valkyrie her türlü kalsın. Burada Anora belki fazla olabilir. Şunda da çok bir şeyimiz yok aslında. Şimdilik böyle girelim ya. Bu takım güzel bence.
Bakalım ne olacak? Kesebilecek miyiz? Damage'ımız yetecek mi? Şu anlık yetiyor. Volkira zaten zaman geçtikçe güçleniyor biliyorsunuz. Kendine has şey katıyor. Atak veriyor. Zaman geçtikçe şu kılıçlardan anlayabilirsiniz onu da. Yıldırımızı koyalım. Seni buraya koyamayız. Çünkü önüne Regulus koymak istiyordum. Şimdilik Regulus koyalım. Regulus. Her ihtimale karşı yukarıya bakacak şekilde bir Kigiri atalım. Gerçi biraz acele etmiş olabilirim bu konuda. İhtiyacımız olmayabilir çünkü. Veya şey olabilir yani. Gereksiz yere kullanmış olabiliriz. Bakalım. Ne bu? Hasar veriyor. Yok. Valderon'dan hasar yedik. Tamam. Sakin. Daha bir şey olmadı. <clears throat> Bir boss geldi. Boss gibi bir şey yani. Annora'ya basalım. Oh no. Bu boss'u erken kesmemiz lazımdı. Muhtemelen bu bloklanmayan şey. Umarım erken keseriz. Şu an mesela Kigiri burada olsaydı çok daha hoş olurdu. Bloklanıyormuş, tamam. Sıkıntı yok o zaman. Doğduktan sonra 10 saniye boyunca bloklanamayan buymuş bu arada. Bloklanmıyor derken. Yani şu şey kısımmış. Scorch Destroyer. Geri doğduktan sonra, revive olduktan sonra ilk 10 saniye boyunca bloklanamıyor dediği kısım burasıydı yani, onu tekrardan söylemiş oldum. Kusura bakmayın, biraz yorgunum dediğim gibi şeyden dolayı, stajdan biraz fazla sürüyor. 10 saat <laughs> günde. Öyle olmasının sebebi de aslında birazcık insanları iş başında çok rahatsız etmemek için, yani kendilerine özel zaman tanıyorlar. O yüzden mesai saati biraz daha geniş diğer işlere göre.
Acaba şu zamana göre kesmeyince bir şey oluyor mu? Benim bildiğim moblar geliyor sadece buradaki zamana göre ama belki ödüllerle alakalı bir şey oluyordur. Onu şu an nasıl öğrenebiliriz bilmiyorum açıkçası. Yani benim tahminime göre çok bir etkisi yoktur. Gear bu arada buraya da vurabiliyormuş şeyde. Çok da problem olmadı o yönden. Pasifini en azından. Kırık mobumuz kaldı. Çok da zor olmadı açıkçası ya. Yani buradaki dediğim gibi aslında tagleri okuduktan sonra onlara göre böyle takımlar oluşturmak rahatlatıyor. Genelde ama platform unitleri değil de yer unitleri kullanmak çok daha mantıklı duruyor şu anlık. Çünkü zaten 3 tane platform var. Geri kalan her yer yer.
Son moblar geliyor artık. Dediğim gibi aslında şurada kullanmadığımız iki tane karakterimiz de var. Şuralara platform unit olarak koysak mesela çok daha işimize yarardı aslında ama oluyor böyle. Çok da problem değil açıkçası. Evet, mob geçirmeden hepsini tamamladık. Çok iyi ödüller açacak mı? Bakalım ne açacak. 5 tane Legendary sandık vardı sanki. Bir tane mitik. Ha, bir tane Legendary varmış ya. Ben kırmızı görünce Legendary zannettim ama olsun, bakalım ne geliyor. 3 tane Augmentation artı bir tane buradan. Bir tane de buradan geldi. Şimdi bir rolleyelim. Önceki kısımdan da aslında galiba bir tanemiz kalmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bu Augmentation gemlerden. Bir üstünü daha alamadık. Bu arada denemek için 100 tur Gear Raid 2 döndüm. Ne kadar anahtar veriyor diye. Tam bir tane verdi. O da az önce girdiğimizde aslında. 100 turda bir tane vermiş oldu. Total olarak baktığımızda. Siz de buna göre hesap yapabilirsiniz. Zor çıkıyor. Belki güncellerler bilmiyorum ama şu anlık hani çok fazla enerji harcamanızı tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü 100 turda bir bayağı az mantık olarak 2000 enerjiye denk geliyor 100 tur. Kullandığınız zaman 10 tane stamina pot. Hatta 24 enerji olduğunu varsayarsak 2400 enerjiye denk geliyor. Özür dilerim. Şuradan Kigiri'ye kullanalım. 5 tane varmış. Augmentation gemimizden 25 altın zaten. 25K altın. Buradaki statlardan birisini seçiyor. Yani işte 25 ile 480 arası bir şey seçiyor. Eğer önceki rollediğiniz, mesela burada 120 atak rollemişim ben. 120 ataktan düşük bir şey geldiği zaman 120 atak olarak kalıyor. Daha altına düşmüyor yani, o anlamda söyleyeyim. Mesela 125 geldi. Çok arttı sağ olsun. 290 geldi. 910 olarak kalacak mesela. Böyle. 250 geldi. Güzel. 70 geldi. Düşük. Bir tane de acaba Ingrid'e mi rollesek? Belki atak gelir. Atak gelirse işimize yarar. 70 HP geldi. İyi. Ne diyeyim. Böyle augmentation kısmı da advanced gelseydi daha iyi olurdu. Bu da zaten gördüğünüz gibi aralık daha fazla. 1200'e kadar çıkıyor atağı. Gayet fazla 1200. Burada 480. Bir de onun galiba rolü daha şanslı. Yanlış bilmiyorsam. Böyle Malrik'in diğer bir keystone'u, key'i diyeyim. Yazıtlardaki şeyleri okursanız çok daha rahat şekilde geçebileceğinizi düşünüyorum bu kısımları. Demiş olayım. Bu key de böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.